Hem yoğun bir fikstür hem yoğun bir transfer dönemi geçirecek Galatasaray. Ziyech'le ilgili en taze haber şu. Dün Emre Kaplan da verdi. Suudi Arabistan'da Suudi kulüplerinin yetkilileriyle görüşmeler olmuş ve ayrılmasına çok büyük ihtimal olarak bakılıyor Ziyech'in.
Ziyech çok büyük futbolcu. Yani Twente'deyken ben seyretmiştim. Oradan Ajax yaptı, oradan Chelsea yaptı. Çok büyük futbolcu. Ama Galatasaray'da istenen verimi vermeyen futbolcu. Maliyeti çok yüksek. Şampiyonlar Ligi'nde, yani Galatasaray'ın bu maliyetleri karşılaması için Şampiyonlar Ligi'nde geçen seneki Manchester City performansı göstermesi lazım. Yani Şampiyonlar Ligi'nden bir yere ayrılmaması lazım. Bir de bu oyuncular kolay oyuncular değil. Yurt dışında bir şekilde profesyonel oyuncular Türkiye'nin için gelmiş, para için. Bu oyuncuların paralarını vermek, düzenli bir şekilde vermek zorundasın. Vermediğin an takımın içinde huzursuzluk yaratan futbolcular.
FIFA.
Biz Türkiye'de biraz da rahat olmuşuz bu konularda. Ya param mı kaldı falan edebiyatı vardır bizde. Futbolcu parayı aldı mı? Param mı kaldı ya bizde falan gibi. Ama bunlar öyle düşünmüyor. Bunlara her şeyi günü gününe vadesinde geldiği zaman parasını almak isterler. Alamadığı zaman da takım içinde problemler yaşarlar. Bir de istenilen performansı göstermezsen o problemler artarak devam eder. Sakatlığı bir türlü geçmiyor, verimi alınamıyor. Şimdi Galatasaray devre arasında böyle bir fırsat yakaladı. Suudi Arabistan takımlar herhalde istiyor. Bence Galatasaray bu oyuncuyla yollarını ayırmak istiyor. Hem maliyeti açısından hem gösterdiği performans açısından. Fırsatı yakaladı. Galatasaray'ın hayrına olan kurtulması bence. Ha, futbolcu olarak bak bir şey demiyorum. Bir maç oynar, iki maç oynar. Bir şekilde seni kurtarır. Ama sen buna verdiğin sözleşmedeki şartları günü gününe yerine getirmezsen de takım içinde büyük handikap olurlar.
Evet, yani fiyat ve verim olarak bakarsak Ziyech'ten şu ana kadar beklediği verimi aldı diyebilir miyiz Galatasaray Cem Hocam?
Ya mümkün değil diyemeyiz. Çünkü Ziyech'in aldığı performansta, aldığı sürelerdeki performansı Galatasaray camiasını, teknik kadroyu, seyirciyi çok tatmin eden bir performans değil. Gökhan'ın da söylediği gibi camialar bu tip oyuncuları başarılı olmak için yani bir yatırım yapıyorlar. Onda yatırım nedir? Yatırımın karşılığı Şampiyonlar Ligi'nde sen beni orada oynat kulübü. Yani düşünce bu.
Zaha öyle, Ziyech öyle, işte Icardi, Bakambu, Tete, bu oyunculara yapılan yatırımlar hepsi Şampiyonlar Ligi'nde kalabilmek için. Oradaki kalabilmeyi garanti, sürdürebilmeyi sağlamak lazım ki oradan gelecek olan bu paralarla hem bunların maliyetleri ödensin hem de kulübe bir katkı sağlasın aynı zamanda. Aynı zamanda da kulübün itibarının sürdürebilirliği sağlansın. Ama bu performanslar bence Galatasaray'ın bu düşüncesine eşleşemedi. Bu kadar büyük bir meblağları da sezon sonuna kadar ödeyebilmek Galatasaray'ın işine gelecek mi? Performansıyla karşı karşıya getirdiğiniz zaman bu paralar o performansların karşılığı mıdır? Veyahut da o performanslara bu paranın karşılığına kadar çıkabilecek midir? Okan Hoca'nın görüşü, kadro yapılanmasındaki, saha içerisindeki performansıyla oturduğu zaman onu idare edebilme süreci, bunlar hepsi masaya yatırıldığı zaman Ziyech'in bundan sonraki Galatasaray'da süreci devam edecek mi, etmeyecek mi? Hesabı artısı eksi ortaya konur. Teknik kadroyla başkan yönetim karar verirler geleceği hakkında ama gidişat konuştuğumuz gibi transferi olacak gibi gözüküyor.
Hocam transfer zaten bir risk. Siz bir risk alıyorsunuz.
<clears throat> Tabii.
Göstereceği performansı bilseniz zaten risk olmaz ki. Bir riske giriyorsunuz. O riskte kendinizi nasıl kurtarıyorsunuz? Bonuslarla kurtarmaya çalışıyorsunuz. Nasıl? Gösterdiği olumlu iyi performansa karşı bonus vererek kurtarmaya çalışıyorsunuz. Yoksa o performansı bilseniz zaten problem yok. Hiç kimse hata yapmaz. Şimdi oyuncu öyle bakmıyor ki göstereceği performansa iyi olmasına, takımın iyi olmasına karşı yapmıyor bu sözleşmeyi. Ben diyor gelirim diyor. Benim şartlarım bu diyor. Sen o şartları kabul ediyorsun. Hani şunu demiyorsun. Sen bu parayı tamam imzalıyorsun ama bana iyi performans göstermek mecburiyetindeyiz. Ben Şampiyonlar Ligi'nde devam etmek zorundayım. Sen bunu sağlayacaksın bana yoksa para alamazsın diye bir şey sunmuyorsun.
Mukavele yazamıyorsun ki ama.
Aynen.
Mukavelede böyle bir şey yok. Onun için bunların hepsi bir risk. Bunu yaparken de iyi gitmesi için belli kriterler var. Ne? İşte Şampiyonlar Ligi'ne katılmak. Tamam, Şampiyonlar Ligi'ne katılarak bir barajı atladın. Ama devam etmiyorsun. Bir alt kategoriye düşüyorsun. O zaman ister istemez gelirlerde bir aksama oluyor. O da içeri yansıdığı zaman problemler başlıyor.
Şimdi 3,5 milyon euroluk maaşı var. Onun yarısından kurtulacak Galatasaray. Bir de bazı bonuslar var. İmza parası olarak geçiyor Ziyech'in sözleşmesinde. Onu da tabii tamamlayamayacağı için gittiğinde 1,5 milyon euro da oradan kar edecek. Dediğiniz gibi biraz maliyetlerde kısmaya gidiyor Galatasaray. Peki Zaha tarafına geçersek, aynı zamanda Zaha için de Körfez ülkelerinden, Suudi Arabistan'dan teklifler geldiği, Galatasaray'ın Zaha'yı da göndermeyi düşündüğü söyleniyor.
Bu olursa tabii maddi tarafı bir yana bırakalım artık, o kulüplerin, yöneticilerin bileceği iş. Kerem Aktürkoğlu biraz daha rahatlar mı asıl yerine dönüp, yani Zaha'sız olduğunda herhalde kendi yerine dönecek Kerem.
Kerem Aktürkoğlu rahatlar. Tete rahatlar baktığın zaman. Mesela Galatasaray'da Sergio Oliveira diye bir futbolcu var. Nerede bu oyuncu ben hiç bilmiyorum şu anda.
Evet, işte göğsündeki yırtık nedeniyle ameliyat oldu. Onun da sözleşmesi dondurulacakmış galiba.
Tamam yani yok yani ortada yok yani. Tamam bir yırtık var ama yok.
Evet. Sağlamken de forma bulamıyordu çok fazla.
Hiç yani düşündüğün zaman Galatasaray'ın geçen sene şampiyon olan kadrosunda olan oyuncu bu sene sakatlıktan sonra ortada yok. O verimler bir türlü olmadığı zaman problemler başlıyor. Şimdi Zaha gitti. Tamam iyi futbolcu Premier Lig'de. Ziyech büyük futbolcu ama gösterdikleri verimlere bakıyorsun. Öbür taraftan seni şampiyon yapan bir Kerem. Bunların eleştirilmesi varken Kerem eleştiriliyor. İşte Tete'yi aldın son dakika. Genç de oyuncu Tete. Gösterdiği performans, bunların arasında devamlı şekilde baskı var. Çünkü oynayıp oynamayacağım belli değil. Ziyech varsa tek ayakla bile oynasa, tek sol ayağıyla oynasa bile Ziyech'i oynatıyorsun. İşte Zaha, Crystal Palace bütün herkes istemiş. Fenerbahçe'nin elinden almışsın öyle bir oyuncu. Çıktığı zaman bir şeyler de yapıyor. Ama o verimi, istediğin verimi alamıyorsun ve istediğin hedefte gidemiyorsun. Hedefi Şampiyonlar Ligi'nde gitmek. Ona gidemiyorsan o da yüksek bir maliyet oluyor. Bunlar gittiği zaman seni şampiyon yapan, geçen sene şampiyon olan Kerem'in performansı tabii ki artacak diye düşünüyorum. Kendini herhalde bırakmayacak. Çünkü önünde 2024 Avrupa Şampiyonası var. Bu Türk milli takımının bank oyuncusu olmak isteyecek orada. Piyasasını da yapmak isteyecek. Aynı şekilde Tete genç oyuncu. Sen Shakhtar'dan almışsın. Problemli bir şekilde de almışsın. Yani bazı kuralları uydurarak almışsın. Bu oyuncu da kendini göstermek isteyecek. Bu da çok genç oyuncu Brezilyalı. Bence ikisiyle Galatasaray götürebilir gibi geliyor. Ha bunlar gitti diye seyirci de illaki yeni bir oyuncu, yeni bir çilek daha isteyecektir. Çünkü alıştılar artık.
Yani lükse mi kaçtı Galatasaray bu transferleri yaparak?
Lükse kaçtı diyemem çünkü alınan hiçbir oyuncuya ne taraftar hayır der, ne teknik adam hayır der, ne yönetici hayır der.
Yani çok ihtiyacı var mıydı yani?
Hem takımın reklamını yapıyor hem ülkenin reklamını. Ama bunlar için kriterlerin, bunlar yüksek maliyetler, bunlar için bazı kriterler var. İşte Şampiyonlar Ligi değil mi? Şampiyonlar Ligi'nden gelen azımsanmayacak bir para var. Bu senin bütçenin %50'sini belki oluşturacak veya %40'ını oluşturacak bir bütçe. Devamlı şekilde orada kalıp gidersen. Yoksa yurt içinde oynayarak bu bütçeleri zaten karşılayamazsın. Zaten bir sürü UEFA'da dosyam var. O dosyalar artarak devam eder. Sadece yurt içine bakarsan ama Galatasaray bunu yurt dışında oynayacağı maçlara göre hazırlamış. Ha, bu arada başkanı tebrik etmek lazım. Çok iyi götürdü şimdiye kadar. Başkan bakıyorsun İşte Florya'da proje gidiyor. Kemerburgaz'daki yer devam ediyor. Riva'da bir proje var, devam ediyor. Çok da iyi işler yapıyor esasında. En az sıkışan takım Galatasaray şu anda baktığın zaman. Ama onlar bile problem yaşıyor şu anda.
Evet, şimdi onu da doğru vurguladınız. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde devam edemediği için bir bütçede kısmaya gidiyor. Eğer Kopenhag maçını kazanıp gruptan çıksaydı ekstra yaklaşık 13 milyon euro daha kazanacaktı. O olmayınca tabii Avrupa Ligi de aslında güzel bir gelir kapısı ama Şampiyonlar Ligi'ne göre neredeyse 4'te 5'te biri fiyatlar.
Ya şimdi Galatasaray takımının sezon başındaki bütün planlaması Şampiyonlar Ligi'nde devamlılığı sürdürebilmek.
Bonuslar.
Sürdürebilmek için de gerçekten kalibresi yüksek oyuncular aldı. Nasıl Fenerbahçe şampiyon olmak için ve Avrupa Kupalarında, Konferans Ligi'nde devam etmek için iyi takım yaptıysa, bugün Şampiyonlar Ligi'nde belki ayarında bir takım yaptı Fenerbahçe. Galatasaray da bu zihniyetle yaptı. Şimdi biz hep sezon başını şöyle bir makarayı geri sardığımız zaman bu oyunculara ne dedik? O geldi, bu geldi, o uçacak, bu kaçacak. Yani öyle bir sosyal medya ve de yazılı ve görsel basında haberler uçuşmaya başladı ki iki takımı da, daha doğrusu Galatasaray'ı da çok farklı bir yere koyduk bir anda. Ve Galatasaray bence Şampiyonlar Ligi'ndeki oynamış olduğu maçlarla Türkiye Ligi'ndeki oynadığı maçlar arasındaki bir fark yarattığını düşünüyorum. Yani takım oyunu olarak ortaya koyduğu performans olarak. Ama gene de bu performansların başında bana göre Kerem Aktürkoğlu geliyordu.
Değil mi?
Çünkü bu kadar yatırım yaptığınız oyuncular sizin Kerem Aktürkoğlu'nun performansının önüne geçemiyor mesela. Ama bu oyuncular maliyet olarak Kerem Aktürkoğlu'yla karşılaştırdığınız zaman kefeye bile koyamazsınız Kerem Aktürkoğlu'nu Zaha'nın ve de Ziyech'in aldığı meblağlarla. Dolayısıyla bu tabii bu gibi durumlar takımın içerisinde ister istemez de bir handikap da yaratabilir. Ama ben Galatasaray takımının bu devre arasında başka bir programa geçeceğini düşünüyorum. Şöyle ki Zaha ve Ziyech'ten vazgeçerek daha biraz daha kalibresi düşük, verimi yüksek ama maliyeti de düşük olacak bir başka bir programa geçebilir diye düşünüyorum. Buradaki en önemli şey sahadaki başarısını sürdürebilirliği olması lazım Galatasaray'ın öncelikle hem taraftarının hem de camiasının beklediği şekilde. Özetle Galatasaray takımı içindeki sorunlar maçlara başlarken Önümüzdeki bu transfer dönemine girerken Fenerbahçe'den, yani şampiyonluk yarışındaki rakibinden biraz daha sorumlu giriyor diye düşünüyorum açıkçası.
Sol bekte de bir arayışı var Galatasaray'ın ama hani böyle Spinazzola dışında çok da fazla isim çıkmadı. Bir de şimdi şöyle de söyleniyor. Angelino'nun acaba yeniden kadroya dahil edilme durumu mu var diye konuşuluyor. Böyle haberler de çıktı.
Orada bir araya girebilir miyim? Yani şimdi Angelino'yu aldığınız zaman hepimize Allah bir gidecek, 10 kere gidecek, 2 kere gelecek, işte ne kaçan ne koçan. Ya başka bir yerlere koyuyoruz.
Evet.
Yani gelen hemen yabancı oyuncuyu öyle bir yerlere koyuyoruz ki beklentilerimiz ve herkesin, camianın ve taraftarlarının ve spor kamuoyunun beklentisi çok farklı bir yere geliyor. O duyguyu siz geldiği ve oynadığı maçlarda hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Ama takım planlamasına baktığınız zaman Angelino'yu verdiniz.